Kuş uçurtmayın. Gördüğünüzde yakın kurşunu.
Emredersin kumandan.
Şaş kaldım beyim. He, bu vatan sade ere değil. Hatun kısmısına da emanet. Ben sizi Mustafa Kemal Paşa'nın emriyle korumaktayım. Adım Fatma'dır. Kuşamımızdan Kara Fatma derler.
Allah razı olsun. Lakin benim buradan geçeceğimi nereden bildiniz? Pusuya yatacaklarını kimden işittiniz?
Namı bilinmez nice fedailer sizi korumakla görevlendirildiler. Biz malumatı onlardan aldık. Istırahat buyurun. Daha korkacak bir şey kalmadı.
Gördün mü asker ağa? Bu vatanın kadından ne demek olduğunu gördün mü? Kim derdi ki bugün bir manga kadın istikbalimizi kurtaracak diye.
Sen benim abimi katleden adamın kaçmasına nasıl yardım edersin?
Aynı adam silahların Afyon'a sevkine de göz yumdu. Hepimizi ölümden kurtardı.
Ben orada ölmeyi yeğlerdim Ali Kemal. Teğmen'e yardım etmene müsaade etmem.
Müsaade et ya da etme. Ben bir söz verdim.
Ben her gece abimin öldürüldüğü günü bir kez daha yaşayarak kafamı yastığa koyuyorum. O ne için kendini feda etti? Ha? Sen katilin kaçmasına yardım ettin.
Lan bağırma be!
Mehmet haklı Ali Kemal, Mehmet haklı. Bırakalım cezasını Yunan versin. Hem hak etmiştir be ya.
Vallahi ben de hak veririm Mehmet'e.
Ben Ali Kemal'den tarafım. Yani madem silahların Anadolu'ya gitmesine göz yummuş, e o vakit bizden biridir değil mi? Yani belli ki taraf değiştirmiştir.
Yetti. Yetti. Razı gelin ya da gelmeyin. Ben bir söz verdim, o sözü de tutacağım. O kadar.
Vasili. Vasili. Vasili.
Leon hayattaymış. Hilal görmüş birkaç saat evvel kordonda. İyiymiş. Yaşıyor. Canına kastetmemiş.
Kastetmemiş demek. O zaman niye burada değil? Neden bizden saklanıyor?
Bunun ne önemi var ki? Hayattaymış diyorum. İyiymiş. Sen benden bir şey mi saklıyorsun?
Oğlumuz Veronica Yunan ordusuna ihanet etti.
Ne?
Kendini hazırla. Leon bulunduğu vakit askeri mahkemede yargılanacak.
Pisakse! Pisakse pandu hadi!
Ulan aklınıza estikçe meyhaneyi basmaya adet edindiniz ha.
Şehir bizim. İstediğimiz vakit istediğimiz yere geliriz. Buna hala alışamadınız mı?
Yanlış biliyorsun albay. Şehir bizim.
Öyle mi?
Öyle.
O halde askerleriniz nerede? Neden öldürüyorsunuz birbirinizi sokaklarda? Neden hiç kimse beni buradan dışarı çıkartamıyor ha?
Ulan.
Teğmen Leon'u arıyoruz. Bir malumatı olan var mı?
Yok. Şayet gelirse seni haberdar ederiz. Cenazesini alman için.
İsos.
Malum. İçkiye zaafınız var. Kaşla göz arasında yürümesin şaraplar.
Vazife başındayken içmem. Gözüm üzerinizde. Perpatiste!
Burada kalamam daha.
Yarın gidiyorsun, merak etme. Bir gemi seni ait olduğun yere götürecek. Lakin yolculuğun ambarda olacak. Başka çaren yok.
Sağ ol.
Teğmen. Bu silahlar size karşı kullanılacak. Yunan ordusuna karşı. Neden göz yumdun buna?
Bu hususta başka soru sormam.
Emredersin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.